Arkadaşlar, herkese merhabalar. Benim ismim Berkan. Sait Ercan'ın sosyal medya hesaplarını sosyal medya ekibiyle beraber şu anda ben yönetiyorum. Bu hesap bende açık. Türkiye saatiyle sabah saat 6.30 civarında Sait abilerin, Bekir abilerin bulunduğu tekneye terörist işgalci İsrail tarafından bir baskın düzenlendi ve Gazze'ye 28 mil kala arkadaşlar, 28 mil, yani 40 dakikada ulaşabilecekleri bir mesafedeyken alıkoyuldular. Şu anda yapılan bu müdahale kesinlikle hukuksuz bir şekilde yapılmıştır ve bu bir terör eylemi olarak geçti kayıtlara. Yapacağımız şeyler çok basit arkadaşlar. Bu videoyu paylaşabildiğimiz bütün mecralarda paylaşacağız. Çünkü bu filo küresel çapta çok büyük ses getirdi ve şu anda çok ciddi anlamda karşılık buldu. O yüzden bu videoyu her yerde paylaşacağız. İkincisi yapacağımız şey, bu videonun altına Dışişleri Bakanlığımızın ve Cumhurbaşkanlığı sosyal medya hesaplarını etiketleyerek alıkoyulan arkadaşlar, bakın Türk vatandaşları şu anda uluslararası bir sularda alıkoyuldu. Yani kaçırıldılar, yani şu an bildiğiniz kimsenin haberi yok. Herhangi bir bilgi de yok. O yüzden bu videoyu yayabildiğiniz kadar yayın. Yani bu çok önemli bir şey. Çok çok önemli bir durum. Yapabildiğimiz, elimizden gelen şu anda sadece bu. Sosyal medyayı aktif kullanacağız ve bu filoyu gündemden düşürmeyeceğiz arkadaşlar. Rica ediyorum lütfen bu videonun altını etiketleyebildiğiniz kadar devlet yetkililerini ve bakanlıkların hesaplarını etiketleyerek bu videonun ilgili yerlere ulaşması için yapabildiğimiz bütün her şeyi yapalım. Desteğinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.